Akşam olur gelirdi alın yazımız, yaralarımıza tuz gibi. Bahtımız yanımızda otururdu, ceylanlar gibiydi türkülerimiz. Güzel gözlü ve temiz. Sevdayı tütüne sarıp dumanlar içinde dağlar misali içimize çekerdik. Çay içerdik. Sürmeli gelinlerin limanlarında kalamamış çocuklardık. Hazreti Ali'nin cenkleri, inerdi yüreğimize bir sakinlik, bir itminan. Fatıma'nın girdiği kapıdan iz sürerdi küçük ayaklı dilberleri gönül iklimlerimizin. Küçük ayaklı ama büyük ağlayan, çağlayan ırmakların gerekçeleri olan kadınlarımız. Mataramız, suyumuz, kana karışan soyluluğumuz, bahar çiçekleriydi en çok vurulduğumuz. Kocaman seviyor, zor devriliyorduk vurulunca. Akşam yanıyordu, aklımız karışıyordu sevda sarınca. Çıkarıp ödüyorduk. Eyvallah. Her karışını biliyorduk aşkın coğrafyalarının. Biz kaybolunca çöküyordu akşam kibarca. Daha dağların, daha ırmakların, daha masmavi bulutların, daha bereketli toprakların, daha ansızın ayrılıkların, daha kozalakların içinde gizli gibiydik. Akşam olur, gelirdi alın yazımız, yaralarımıza tuz gibi, ceylanlar gibiydi türkülerimiz, güzel gözlü ve temiz. Eyvallah.